Enerji Koridoru'ndan herkese merhaba. Bugün pazartesi, saatlerimizde on bir otuzu gösteriyor. Enerji piyasasının, enerji sektörünü konuşuyoruz. Her zaman olduğu gibi Vatan Gazetesi Enerji Editörü Ufuk Şanlı ile beraber bir konuğumuz olacak. Dicle Elektrik Sözcüsü Mehmet Gökay Üstün bizlerle beraber. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ufuk, sen de hoş geldin. Şimdi geçen sene elektrik dağıtım sektörünün özelleştirilmesi süreci tamamlanmış oldu. E, bu çerçevede İşkaya Doğu Ortak Girişim Grubu e, Dicle bölgesinin e, elektrik dağıtımı için ihalesini e, kazanan isim oldu. Türkiye'de kaçak elektrik kullanımının en yüksek olduğu bölgeden bahsediyoruz. E, enteresan rakamlar var, hepsini konuşacağız ama öncesinde sektörün geneliyle ilgili taze bir gelişme. Enerji Bakanı Yıldız bugün konuştu. E, kuraklık nedeniyle yaz döneminde İran, Gürcistan ve Bulgaristan'dan elektrik ithal edilebileceğini söyledi. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir onu soralım öncelikle.
Ee, özellikle kuraklıktan dolayı <clears throat> tarımsal sulamanın daha fazla olacağı aşikar. Ve tarımsal sulamanın da ana girdisi, suyu bir kenara bırakırsak enerji ve bu enerji de elektrik olarak özellikle tüketilecek. Ee, sulamanın artmasıyla birlikte bölgemizde ve diğer bazı bölgelerde elektrik tüketimine, e, tüketiminde artışlar olacağını tahmin ediyoruz. Ve bunun da karşılığı olarak herhalde Türkiye'deki üretimin yetmemesi halinde daha önceden de yapıldığı gibi ithalat yoluna başvurulabilecek.
Zam, bu nasıl etkileyecek tabii maliyetleri? Belki biraz bunu konuşmak lazım. Cari açıkta enerji kaleminin ne kadar büyük olduğunu biz zaten programın temel teması olarak sürekli konuşuyoruz.
Aynen.
Hani bu anlamda nasıl etkileyecek?
Ee, özellikle ithal ettiğimiz elektriğin fiyatıyla paralel olarak bu enerji faturamızın artması anlamına gelecek tabii ki. Ee, kaldı ki özellikle sulamada <clears throat> enerjinin fazla kullanılmasıyla birlikte üretilen ürünün de birim maliyetlerinin de artması söz konusu. Bu dolaylı olarak bir dalga etkisiyle birlikte diğer ürünlere de paralel olarak yansıyacaktır diye tahmin ediyorum.
Yani şöyle bir zincir olacak herhalde Gökay Bey, anladığım kadarıyla. E, yurt dışından elektrik ithal e, edeceğiz. Bunun birim maliyeti kendi üretimimizden daha fazla olacak. Aynı zamanda tarımsal e, sulamada kullanılan elektriğin e, birim maliyeti dolaylı olarak artmış olacak. E, bu da ürünü etkilediği için belki enflasyon üzerinde e, orta vadede bir e, negatif etki meydana getirebilecek.
Hı hı.
Bunu şimdiden söylemek belki pek doğru değil. Bunu biraz daha yaşayarak göreceğiz tahmin ediyorum ama özellikle ürün üzerinde birim sulama maliyetinin arttığını düşünürsek ve kabul edersek e, ürünün de ürün, e, maliyetinin artmasının doğal olması gerekiyor.
Hı hı.
Bir de şu zam <clears throat> meselesini de sormak istiyorum. Aylık bazda takip ediyoruz. Yerel seçimlerin ardından elektrik ve doğalgazda bir zam beklentisi vardı.
E, halen gerçekleşmedi. E, siz önümüzdeki dönemde böyle bir e, adım gelebileceğini düşünüyor musunuz?
Ee, bu konuda açıklamayı zaten siyasilerimiz düzenli olarak yapıyor. Sizler de o soruyu hiç aksatmadan soruyorsunuz kendilerine. İsterseniz bunu yine bekleyelim ve ilgili taraflar bu cevapları bizlere zamanı geldiğinde versinler.
Aylık bazda takip etmeye devam edelim diyorsunuz.
Tabii siz Türkiye'de kayıp kaçak oranının en yüksek olduğu e, bölgeyi satın aldınız. E, ciddi bir miktar e, ödediniz. E, şu anda Türkiye'de e, bir elektrik tüketiminin en hızlı arttığı bölge e, Dicle Elektrik Bölgesi. İkinci olarak da maalesef fatura tahsilatının en düşük olduğu bölge. E, ne kadarlık bir elektrik tüketiminden ve ne kadarlık bir kayıptan bahsediyoruz? Bize biraz e, yönettiğiniz bölge hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii. <clears throat> Özelleştirmeden üç yüz seksen yedi milyon dolara aldığımız bir bölge burası. Ve yaklaşık olarak yıllık yirmi milyar kilowatt saatlik bir elektrik tüketimi oranına sahip. Bunun da parasal karşılığını kabaca bir hesapla yaklaşık olarak altı buçuk milyar lira diye hesap etmek mümkün.
Bu tüketilen elektriğin
Tüketilen elektriğin
Bedeli.
bedeli.
bedeli olarak karşımıza çıkan rakam. Bunun yüzde yetmiş beşini ortalama bir ve yuvarlak hesap üzerinden kayıp kaçak olarak kabul edersek yaklaşık olarak dört nokta sekiz dört nokta dokuz milyar liralık bir kısım kaçak olarak şu anda bölgemizde tüketiliyor fakat faturaya bağlanamıyor. Bu daha sonra sizlerin de bildiği gibi hepimizin bir şekilde katlanması gereken bir maliyet olarak karşımıza çıkıyor.
Bununla ilgili neler yapıldı? Çünkü bölge alınırken zaten mevcut durumda da oldukça yüksekti kayıp kaçak oranı. Siz kurum olarak neler yaptınız şu ana kadar?
Kurum olarak e, bana göre her e, kurumun yapması gerektiği gibi ilk önce anlayışla ve problemi ve konuyu bir şekilde suhuletle çözmek gibi bir yöntem e, belirledik. Bunun için de iki tane kampanya yaptık. Bunlardan bir tanesi ana para e, borçların yaklaşık sekiz yüz elli milyon liraya kadar olan bir borç rakamından bahsediyoruz. Affıyla ilgiliydi. Bunun içinde daha sonra beş yüz elli milyon liraya kadar da bu borçların faizlerinin silinmesiyle ilgili bir kampanya yaptık. Burada belirli bir tepki aldık ama bu umduğumuz rakamlarda ve oranlarda değildi. Şu anda özellikle bölgemizde kayıp kaçakla ilgili olarak ciddi tedbirler alıyoruz. Bununla ilgili olarak ekipler oluşturduk. iki bin kişilik bir çalışan ekibine sahibiz. Bunun yanında yaklaşık olarak üç bin kişilikte bir müteahhit, yüklenici, taşeron diyebileceğimiz gruplardan oluşan yaklaşık beş bin kişilik bir ekibimizle birlikte ağırlıklı olarak kayıp kaçağa yönelecek bir politikayla sahaya tekrardan giriyoruz. Bu konuda özellikle devletimizin belirli kurumlarının bize verdiği destekler var. Bundan sonra da onların desteğini ve onların yönlendirmesini de alarak kayıp kaçakla ilgili olarak mücadelemizde daha etkin ve biraz daha e, sert bir e, döneme gireceğiz diye Sizlere aktarabilirim.
E, kaçak, kayıp kaçak tabii Türkiye genelinde yaklaşık yüzde on üç, e, ülke geneli ortalama.
Evet. yüzde on beş de diyebiliriz, on üç on beş.
on üç on beş arasında bir rakam, E P D K'nın telaffuz ettiği rakam. Tabii sizin bölgenizde inanılmaz bir e, seviyelere ulaşmış durumda. Siz e, bir işletmeci olarak bunu neye bağlıyorsunuz? Yani bunun kültürel, sosyolojik, ekonomik arka planında neler var? Baktığınız zaman sıkıntının kaynağı olarak, odağı olarak nereyi görüyorsunuz Gökay Bey?
Ee, Ufuk Bey, aslında bölgenin diğer bölgelerden hiçbir farkının olmadığı bir dönem var. Yaklaşık olarak otuz otuz beş yıl önce Türkiye ortalamasıyla çok paralel giden, ödeme alışkanlığının düzenli olduğu bir bölgeden bahsediyoruz aslında. Bu süreçte yaşananları bizim burada açıklamamıza gerek yok. Bu zaten siyasilerin konusu ve bu konuda da belirli açıklamalar yapılıyor ama bölge o günden sonra büyük bir karanlık döneme giriyor ve kayıp kaçak oranlarının arttığı, yüzde yetmiş beşlere ulaştığı. Bunun yanında özellikle kayıp kaçak yaparken de bu tüketimin de bir şımarıklık dönemine girdiği diyebiliriz. Bilmiyorum tabirim doğru olur mu ama ve Türkiye ortalamasının, bakın bölgemizde sanayi, özellikle ağır sanayi ve elektriği ağır olarak kullanan sanayi ve üretim modelleri yok ve yatırımları yok. Buna rağmen Türkiye ortalamasının iki nokta iki katı bir elektrik tüketiminden bahsediyoruz abone başına.
Giderek de artan bir trend anladım.
Yani tabii İstanbul, Ankara, İzmir'de yaşayan tüketicinin iki katı elektrik kullanıyor bölgedeki insanlar ve bölgede ağır sanayi ve işletme yok.
Ve bu trend yedi. Yok.
Evet.
Yok. Yani bunu yalnızca e, mesken tüketimi, köylerde belirli tüketimler, yine bunlara mesken tüketimi diyebiliriz ve ağırlıklı olarak sulamadan kaynaklanan bir tüketim olarak sınıflandırmak mümkün.
Şimdi burada verilmiş tabii e, vaatler de var.
Evet.
E, Ufuk'un benimle paylaştığı notlar içinde gördüm. Şimdi bu sene sonu için e, ulaşılması gereken de bir e,
Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun size koyduğu bir hedef var.
kayıp kaçak oranı var.
yüzde elli dokuz gibi. E, fakat dediğiniz gibi e, kültürel anlamda, sosyolojik anlamda veya başka arka planlar nedeniyle on altı puanlık e, bir e, indirim sağlamanız gerekiyor.
Kesinlikle.
E, bu konuda e, beklentiniz nedir? E P D K'nın hedefini gerçekçi buluyor musunuz? Ya da e, bunun revize edilmesi için Ankara'da Enerji Bakanlığı'nda ve E P D K'da görüşmeleriniz oldu mu? Neler söyleyebilirsiniz?
Ee, Ufuk Bey, aslında şu anda fiili olarak aslında bu oranı bir şekilde sağlamamız gerekiyor, biliyorsunuzdur. Bu ileriki dönem için konulmuş bir hedef değil. Aslında yetmiş beş kayıp kaçağınız varsa, elli dokuzda devletin bir şekilde hedefi varsa aradaki bütün e, farkı sizin bir şekilde cebinizden finanse etmeniz gerekiyor. Ve şu anda da o dönemde.
Yani o hedef tutmazsa parayı siz cebinizden ödeyeceksiniz, öyle mi?
Ve şu anda hala hazırda da ödüyoruz zaten. Ve bir yatırımcı olarak bunun ne demek olduğunu sizler de tahmin edebiliyorsunuzdur. Ve biz bölgenin en büyük yatırımcısıyız. Biraz önce sizlere özellikle yatırımın rakamsal büyüklüğü üç yüz seksen yedi milyon do- dolar ama işçi sayısı bakımından da ne kadar büyük bir yatırımcı olduğumuzu gördük, gösterdim.
Ve biz bölgeye gelen diğer yatırımcılar için de referans noktasıyız. Bu ne demek? Bölgeye bir yatırımcı gelecekse ve özellikle de bunlar Greenfield dediğimiz ve yerleşip orada üretim yapacak olan yatırımcılarsa mutlaka bize geliyorlar. Bizden belirli konularda danışmanlık e, istiyorlar ve belirli sorularla bölgeyi tanımaya çalışıyorlar. Neden? Çünkü dediğim gibi en büyük yatırımcı sizsiniz ve sizin buradaki performansınızın onların performansıyla da paralellik göstereceğini çok iyi biliyorlar. Bu yüzden hem biz onlara bölgeye, bölgeyi iyi anlatmak ve iyi şeyler yaptığımızı ve yapılabileceğini göstermek istiyoruz. Hem de bu noktada özellikle yeni yatırımların gelerek ülkemizin o bölgesinde de refahın artması için, yeni yatırımlarla birlikte e, gelir seviyesinin artması için devletin de bu konuda daha hassas, daha duyarlı ve bizim yanımızda olmasını bekliyoruz açıkçası.
Siz e, alım yani ihaleden bu yana ne kadar toplam e, yatırım yaptınız? Yatırımlara devam etmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii bir yatırım programımız var ve yatırımlar e, sürekli olarak da yapılacak. Yapılmamasının imkanı yok. E, biraz önce bahsettiğimiz handikaplardan e, bir kenara yatırım e, devam edecek ve yıllık yüz milyon lira ile yüz elli milyon lira arası muhtelif yatırımlarımız bölgede yapılıyor ve yapılmaya da devam edecek.
Ee, bölgede Sayın Bakan Taner Yıldız'ın ifade ettiği bir e, sosyolojik bir sıkıntı vardı. Ee, Sayın Gülten Kışanak'ın e, geçen hafta e, bir röportajında da dile getirdiği gibi e, bölgenin enerji kaynakları kullanılıyor. E, dolayısıyla e, neden biz elektrik faturası verelim e, gibi e, bir takım politik argümanlar, söylemler de var. E, hatta Dicle Elektrik Dağıtım A Ş görevlilerinin bir bölümü e, belediyelere gidip fatura tahsil etmek istediğinde ciddi bir dirençle e, karşılaştı. E, bu noktada siz neler yapıyorsunuz? Kamu kurumlarından olan alacaklarınızı özellikle belediyelerden tahsil etme noktasında özel bir kampanya, özel bir uygulamanız var mı? E, müzakereleriniz devam ediyor mu? Çünkü e, belediyeler orada çok önemli bir benchmark, çok önemli bir gösterge. Onların alacağı pozisyon normal tüketiciler üzerinde de etkili olacak. E, bu konuda neler yapıyorsunuz?
Tabii. Ee, Ufuk Bey, e, özellikle borcunu kapatmak ve bizimle bir şekilde belirli bir ödeme planı çerçevesinde anlaşmak isteyen herkese bizim e, kucağımız açık ve kendilerini bir şekilde e, kapımız açık, kendilerini anlaşmaya bekliyoruz. Yalnız e, bizim dışımızda, bizim e, öngörümüz dışında yapılan belirli taahhütlerden dolayı belirli kurumların zorunda kalması ve bu zor durumu da bize fatura etmesi gibi bazı sıkıntılarla da karşılaşıyoruz.
Ne gibi efendim?
Belirli belediyelerle e, ilişkilerimiz var, iyi anlaştığımız ya da anlaşamadığımız olabilir ama eğer ki siz bir belediye başkanı olarak, seçim vaadi olarak Ücretsiz su dağıtacağınızı söylüyorsanız aslında altyapısı hazır bir su şebekesinin tek bir maliyeti vardır. O da suyu yer altından çıkartarak pompalarla şebekeye basmak. Bunun da tek maliyeti siz de takdir edersiniz ki elektriktir. Elektriğinizin faturasını ödemeyeceğinizi düşünüyorsanız böyle bir vaatte bulunursunuz. Ama daha sonra DEDAŞ bir şekilde sizden tahsilata gelip bu ücreti isterse bu vaadinizi yerine getirememekten dolayı mahcubiyetinizin karşılığı DEDAŞ'a karşı bir serzeniş olmamalı. Sizin yaptığınız belirli hesapların başka kurumların veya firmaların planlarıyla paralellik göstermemesi olarak kabul edilmeli.
Yani bu ilişkilerin aslında yönetilmesi, devletin biraz daha devreye girmesi, e, sizin bölgedeki planlarınızın e, ilerlemesi açısından belirleyici olacak, öyle anlıyorum. E, şirketin etkin hale geldiğini e, konuşalım. O senaryoda önümüzdeki dönemde e, Türkiye ekonomisi için nasıl bir katkısı olacaktır? Etkin bir şekilde kayıp kaçak oranı istenen seviyelere çekilmiş bir...
Aynen öyle. Mesela E P D K'nın belirlediği on altı puanlık indirim e, biz faturasını düzenli ödeyenlerin cebinden ne kadar daha az para çıkması anlamına geliyor veya sizin orta vadede ulaşmak istediğiniz e, hedef e, düzenli ödeme yapan mükellefler açısından, e, fatura ödeyenler açısından ne ifade ediyor?
Evet.
Biraz da buna değinirseniz seviniriz.
Yani biraz önceki hesap üzerinden gidecek olursak yaklaşık olarak altı buçuk milyar liralık bir cirodan bahsettik ve bunun yüzde yetmiş beşinin de kayıp kaçak olduğunu düşünürsek yaklaşık dört nokta sekiz dört nokta dokuz milyar liralık bir rakam. Aslında ülkenin diğer geri kalan kısmı yetmiş milyon diyelim isterseniz, bölgemiz beş altı milyon lira e, kişilik ve nüfusu olan bir bölge olduğunu düşünürsek bu geriye kalan nüfus arasında pay ediliyor.
Nüfusu var.
Aslında bizim başarılı olmamız geriye kalan nüfus üzerinde pay edilen bu paranın faturalardan belirli bir miktarda orantısal olarak düşmesi anlamına geliyor. Yani aslında biz orada yalnızca bir şirket olarak başarılı olmak ve para kazanmak değil, Türkiye'de özellikle elektrik faturası üzerinden şu anda var olan adaletsizliği bir şekilde de bertaraf etmek için de çalışan bir kurum olarak karşınıza çıkıyoruz Ufuk Bey.
Ee, burada e, fatura ödememe halk arasında mı çok yaygın yoksa kurumsal bazda da sıkıntılar var mı? Mesela son dönemde e, bizim e, bölgeden edindiğimiz bilgiler e, maalesef kurumsal bazda da çok sayıda e, müşterinin e, e, sayaçlar üzerinde oynama yaparak e, fatura ödememe eğilimi olduğu yönünde. E, bununla ilgili de sıkıntılarınız var mı? Örnek veriyorum, e, perakende zincirlerinden tutun da bazı otel gruplarına kadar. E, bununla ilgili de sıkıntılarınız var mı?
Şimdi e, fatura ödememek için uygulanan taktikler çok değişik olabiliyor. Sizin bahsettiğiniz gibi.
Örnek verebilir misiniz bize?
Yani e, çok e, yaygın ve aslında bilinenlerden birkaçı e, sayacın üzerine mıknatıs koymak ya da belirli bir şoklama aletiyle bunu şoklayarak durdurmak ya da belirli bir süreliğine uyutmaktan başlıyor.
Renkli örnekler varsa.
E, hiç abone etmeden bir sayacı orada var olarak gösterip fiziki olarak ama e, onu abone etmeyerek orayı bir şekilde ücretsiz olarak kullanıma açık hale getirmek. E, belirli bir dönem sonunda elektrik faturanızın, ödemediğiniz faturaların belirli bir seviyeye ulaştıktan sonra o sayacı e, yakarak, onun yerine yeni bir sayaç takarak o sayacın bir şekilde sıfırdan başlamasıyla birlikte daha düşük bir sayaç yahut da fatura bedeliyle sisteme tekrardan entegre olmak. Ee, bizim okumaya giden, yani sayaçları okuyup fatura çıkartacak olan arkadaşlarımızı engelleyerek, sayaçlardan uzak tutarak, onları bir şekilde o faturaları basmaktan e, uzak tutmak ve bunun yanında şu anda isterseniz e, detayına girmeyeceğim, bir sürü yöntemle aslında bölgede kayıp kaçak yapılıyor ama kayıp kaçağı yapmak e, bir e, kültür olarak yahut da bir ahlak olarak çok farklılık gösteriyor. Bu e, enteresandır. Genelde faturadan kaçmak yahut da ödemeden kaçmak parası olmayan yahut da bir şekilde geliri düşük olan bir grubun daha fazla tercih edeceği bir yöntem olarak düşünülür ama bizim bölgemizin en büyük elektrik kaçağının olduğu noktalar en büyük çiftçilerimiz. En büyük çiftçilerimizin olduğu yerler, siz de takdir edersiniz, büyük çiftçiyseniz geliriniz de büyüktür ve bununla ilgili olarak da biraz önceki yaptığım tanıma uymayan bir yapı da var bölgede. Ee, özellikle sulama ile ilgili olarak karşımıza çıkan tablo bizleri çok fazlasıyla düşündürüyor ve e, şaşırtıyor. Çünkü devletin başka kurumlarından da destek alan bu e, grup elektrik faturası konusunda çok fazlasıyla e, tepkisel yaklaşıyor kendilerine bir şekilde fatura çıkartıldığında. Belki şu anda bölgemizde tarımsal üretim olarak yüksek rakamlarda üretim yapıyoruz ama bunun gerçekçi maliyetini yapmaktan çok uzağız. Belki attığımız gübreyi, orada kullandığımız mazotu maliyetlendirebiliyoruz ama sulama ile birlikte, ki bana göre yapılan üretimdeki en büyük maliyet sulama maliyeti, sulama maliyetini bu maliyetin içine katmadığınız sürece ürettiğiniz ürünün gerçek bedelini hiçbir zaman tam olarak bilemiyorsunuz. Belki biz bölgede bir kilogram pamuğu bir kilogram kot fiyatına üretiyoruz ve şu anda da bu bilgiden çok uzağız. Hmm. Bunu ancak ne zaman yapabiliriz? DEDAŞ bölgeye hakim olur, para, düzenli olarak faturalar düzenlenir ve çiftçilerimiz yaptıkları sulamanın bedelini maliyet olarak ürüne yansıtabilirler ya da görebilirlerse bundan sonra orada üretilen mısırın, orada üretilen pamuğun, buğdayın, arpanın da net olarak maliyeti bize çıkar.
Ee, geçen yıl Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan e, ve Sayın Enerji Bakanı Taner Yıldız e, Şanlıurfa'da halka hitap ettiler ve bunun dini açıdan da ne kadar e, problemli bir e, konu olduğunu, dinen de uygun olmadığı yönünde e, ciddi bir süreç başlattılar. Hatta Diyanet İşleri Başkanlığı da yanlış hatırlamıyorsam bazı e, hutbelerde bu konuyu gündeme getirdi. Mesela o bölgede olumlu bir düzelme oldu mu? Fatura tahsilat kabiliyetiniz e, arttı mı? E, halk nazarında bu tür şeyler makes buluyor mu? Karşılık buluyor mu?
E, Ufuk Bey, bu samimiyetle ve e, konuya hakimiyetle alakalı, isterseniz çok da fazla detayına girmeyeyim ama özellikle belirli bölgelerde bu hassasiyetlerinde samimi olanlar faturalarını ödeyerek bunu çok net olarak gösteriyorlar zaten.
Hı hı.
Ama e, belirli gruplar var ki e, dışarıdan görüntü itibariyle size çok farklı bir e, perspektif çizip fatura konusunda ve ödeme borcuna sadık olma konusunda ise çok daha farklı bir karakterle karşınıza çıkabiliyorlar. Onun için bunu belirli bir gruba, belirli bir e, kitleye mal etmek mümkün değil ama her insanın kendi içinde cevabını bulması gereken bir hususu bence burada siz açtınız. E, ama şunu söylemem gerekir ki bölgenin içinde bazı bölgeler bu konuda çok daha samimi davranarak bunu faturalarına yansıtıyorlar.
Hı hı.
Evet, ama diğer tarafta çok enteresan e, icatlarda söz konusu olabiliyor.
Evet.
Sadece fatura ödememek için e, geliştirilen inanılmaz yöntemler <laughs> söz konusu.
Geliştirilen inovatif yöntemler.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Daha iyi rakamlarla inşallah önümüzdeki dönemde daha etkin bir hale gelmiş bir yapıyla tekrar görüşürüz sizinle de. Bu yorumlarla beraber enerji koridorunun sonuna gelmiş olduk. Piyasa ekranında da birinci bölümü noktalıyoruz. Öğleden sonra saat on altıda tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Ziraat Yatırım Enerji Koridoru'nu sundu.